Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle tasavvuf konusunu işleyeceğiz. Tasavvuf arkadaşlar, nasıl işleyeceğiz konuyu? Biraz konunun işleyişinden bahsedeyim size. Şöyle arkadaşlar, ilk önce tasavvuftaki önemli kavramlara bakacağız. Akabinde tasavvufi düşüncenin oluşumuna ve daha sonra tasavvufi düşüncenin dönemlerine ve tasavvufi düşüncenin ahlaki boyutuna bakacağız. Ve daha sonra kültürümüzde etkin olan bazı tasavvufi yorumlardan 6 tanesini göreceğiz. Bu tasavvufi yorumlar arkadaşlar, Kadirilik, Nakşibendilik, Mevlevilik, Rıfailik, Bektaşilik gibi arkadaşlar tarikatlar olacaktır. Ve yine Yesevilik gibi arkadaşlar tarikatlar olacaktır. İlk olarak önemli kavramlara bakacak olursak arkadaşlar, şuradan başlayalım dersimize. Önemli kavramlar deyip, evet gelmedi, şimdi geldi. Tasavvuf arkadaşlar, İslam'ı kulluğun gerektirdiği şekilde ahlak esasları ve nefis terbiyesi üzerinde yoğunlaşarak yaşama biçimidir. Yani arkadaşlar, tasavvuf bir yaşam biçimi. Bizim dini yaşayış biçimimiz. Biz Müslümanların dini yaşama şekli arkadaşlar tasavvuf olarak ifade ediliyor. Sufi, tasavvufla uğraşan bir dervişin dizinin dibinde oturan, bir mürşidin dizinin dibinde oturan derviş arkadaşlar sufidir. Sufi, mutasavvıf, derviş, eren gibi anlamlara gelir. İhsan, Allah'a onu görüyormuş gibi ibadet etmektir. Hocam bu nasıl oluyor diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu da şu şekilde oluyor. Nasıl ifade edeyim bunu sizlere? Her an yaptığınız her harekette sürekli Allah'ı hatırlıyorsunuz. Sürekli Allah bilincinizde. Sokağa çıkıyorsunuz, yürüyorsunuz, sürekli Allah aklınızda. Sürekli Allah'ı anlıyorsunuz, sürekli Allah'ı hatırlıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar hayatınıza devam ediyorsunuz. O zaman anlıyorsunuz ki her şey daha güzel olmuş, her şey daha iyi bir mana bulmuş ve her şey daha güzele doğru bir yol almış. Dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ekrana verelim yine. Bir diğer kavramımız ihlas kavramı. İhlas arkadaşlar riyanın zıttı riyadır. Samimiyet demek içtenlik, tutum ve davranışlarınızda sadece Allah'ın rızasını gözetmeniz. Sözün öze uyması arkadaşlar.
Yani yaptığımız her harekette arkadaşlar ne yapmamız diyelim? Kulluk bilinci içinde olmamız da nedir arkadaşlar? İhlas olarak ifade edilir. Dersimize devam ediyoruz. Zikir anmak demektir, hatırlamak demektir. Allah kelimesini ve la ilahe illallah cümlesini sürekli söylemek, sürekli tekrarlamak da nedir arkadaşlar? Bir zikirdir. İrfan, marifet, keşf, ilham, sevgi, manevi ve ruhi tecrübe ile elde edilen bilgi. Tecrübi bilgi. Biraz karmaşık oldu farkındayım ama bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bizim uğraş sonucunda etraftan elde ettiğimiz bilgiye de biz irfan diyoruz. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle geçelim bir diğer slaytımıza. Zahid ise arkadaşlar dünyadan yüz çevirip dinin emirlerine titizlikle riayet eden, takva sahibi ve mala mülke değer vermeyen kişi. Tezkiye, temizlenme, nefsi manevi kirlerden arındırma, kusurlardan arıtırıp, kusurları arıtıp temiz duruma getirme olarak ifade ediyoruz. Tezkiye arkadaşlar temizlenmek demektir diyoruz. Seyri sülük. Seyri sülük de arkadaşlar bir tarikata girip oradaki şeyhi intisap etme ve o tarikatın gerekliliklerini yerine getirme olarak da ifade edebiliriz arkadaşlar. Şöyle dersimize tüm hızımıza devam edelim. Evet, masiva, Allah'ın zatı dışındaki bütün varlıklar masiva olarak tanımlanmıştır. Allah'tan uzaklaştıran her şeyde diyebiliriz. Ve marifet, bilgi, varlıkların hakikatini ve ilahi sırları tefekkür ve ilham yoluyla kavrama olarak ifade ettiğimiz bir kavram. Kısacası gerçeği bilme. Evet arkadaşlar, böylece önemli kavramların da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi tasavvufi düşüncenin oluşumuna doğru bir yol alacağız. Ve arkadaşlar tasavvufun ilk olarak asli kaynaklarından söz edelim. Tasavvuf da diğer ilimler gibi Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirlerine dayanmaktadır. Derse devam ediyoruz arkadaşlar. Tasavvuf ilmi diğer dini ilimler olan fıkıh, hadis, tefsir, kelam gibi Hicri 2. asırdan sonra sistemleşmeye başlamıştır. Tasavvufun önem verdiği konular arasında nefis terbiyesi, Allah Celle Celaluhu zikir, dünyaya gereğinden fazla değer vermeme gibi ilkeler öne çıkar.
Devam ediyoruz. Peygamberimizin vefatından sonra İslam topraklarının genişlemesi ve fetihlerin etkisiyle Müslümanlar zenginleşmiştir. Bu durumun sonucunda İslam dünyasında Peygamber Efendimizin önerdiği sade yaşamın yerine lüks ve gösteriş almıştı. İşte böyle bir ortamda bazı İslam alimleri bu durumun farkına vardılar ve öze dönmek gerektiğini, peygamber dönemine geri dönmek gerektiğini söylediler. Ve bu uğurda arkadaşlar ne yaptılar? Uğraştılar, çaba sarf ettiler. Ve bu konuya dair görüşler sundular. Böylece arkadaşlar İslam dünyasında tasavvuf ortaya çıktı diyebiliriz. Ayrıca Yunan, Bizans, Hint, İran kültürüne ait eserler de Arapçaya çevrildi. Bu durum İslam toplumunda değişik alışkanlıkların, anlayışların, adetlerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Bütün bu gelişmeler sonucunda Müslümanların Kur'an'a ve sünnete dayalı bir yaşam sürmelerini tekrardan sağlamak ve İslam ahlakını toplumun geneline yaymak amacıyla tasavvufi yorumlar oluştu diye tanımlayabiliriz. Arkadaşlar bir diğer başlığımız tasavvufi düşüncenin dönemleri. Biz tasavvufu arkadaşlar zühd dönemi, tasavvuf dönemi ve tarikat dönemi olarak 3 kısma ayırıyoruz. Bunlardan zühd dönemine bakacak olursak Peygamber Efendimiz döneminden başlayıp Hicri 2. asıra kadar devam eden dönemi kapsamaktadır diyebiliriz. <clears throat> Zühd, ahirete yönelmek, dünyaya dalmamak, elde mevcut bulunsa bile gönülde mal ve mülk sevgisine yer vermemek gibi anlamlara gelmektedir. Zühd, ahireti unutup dünyaya esir olmamak şeklinde ifade edilmiştir. Tasavvufu bir ağaca benzeten sufiler, Hz. Peygamber dönemini tasavvuf ağacının çekirdeği, zühd dönemini ise kökleri olarak yorumlamışlardır. Sufi ve tasavvuf kavramlarının kullanılmaya ve ilk Sufi adlarının duyulmaya başladığı dönemin adı da arkadaşlar tasavvuf dönemidir diyoruz. Hicri 2. asrın sonundan tarikatların kurumsallaştığı döneme kadar olan yaklaşık 4 asırlık zaman dilimini kapsamaktadır diyebiliriz. Cüneyd-i Bağdadi, Maruf-u Kerhi ve İmam Gazali gibi büyük sufi ve mutasavvıflar bu dönemde yetişmiştir. Hicri 3. ve 4. yüzyıllarında ise Zünnun-i Mısri, Beyazıt-ı Bestami gibi meşhur sufilerin öncülüğünde tasavvufi düşünce sistemli hale gelmiştir diyoruz.
Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Gelelim tarikat dönemine. Hicri 6. asırdan itibaren tarikatların kurumsallaştığı ve sosyal hayatın bir parçası haline geldiği bir dönem olmuştu. Bu dönemde İbn Arabi, Mevlana gibi büyük temsilcilere yetişmiş, şiir ve edebiyatta tasavvufla ilgili önemli eserler verilmişti. Tasavvufi düşünce sistemi 12. ve 13. yüzyıllarda Abdülkadir Geylani, Hoca Ahmet Yesevi, Seyyid Ahmet Rufai, Şah-ı Nakşibend Bahaettin Nakşibendi Hazretleri gibi arkadaşlar meşhur mutasavvıflar tarafından tarikat yapılarına dönüştürülmüştür diyoruz. Böylece tasavvufi dönemleri görmüş olduk. Bunlardan birincisi zühd dönemi demiştik. İkincisi tasavvuf dönemi ve üçüncüsü tarikat dönemi diyoruz. Şimdi arkadaşlar ana başlığımıza geri dönecek olursak tasavvuf başlığına geri döndük ve tasavvufi düşüncenin ahlaki boyutuna bakacağız. Ahlak arkadaşlar, şunu çok iyi biliriz ki dinimizde ahlakın kaynağı arkadaşlar nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an ahlakını en güzel biçimde yaşama geçiren kişi ise sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleridir. Sufilere göre tasavvuf döneminin önemli isimlerinden Ebu'l Hüseyin en-Nuri'ye göre tasavvuf ne bir takım merasimler ne de bir bilgi yığınıdır. Aksine tasavvuf yalnızca ahlaktır. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bu durum şu şekilde ifade ediliyor. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem Suresi 4. ayet. Görüldüğü gibi arkadaşlar gayet açık ve net bir ifade, gayet açık ve net bir yorumlama. Bazı mutasavvıflar tasavvufun konusunu tahalluk ve tahakkuk olarak özetlemişlerdir. Tahalluk, tasavvufun eğitim boyutu olup İslam ahlakını öğretmektir. Tahakkuk ise ahlak ve takva ile yükselişe eren sufinin hakkı zat, sıfat ve fiilleriyle tanımaya başlamasıdır. Tahakkuk ise ahlak ve takva ile yükselişe eren sufinin hakkı zat ve sıfat ve fiilleriyle tanımaya başlamasıdır diyoruz. Bazı sufiler de tasavvuf tamamen edepten ibarettir demişler. Edep kavramı üzerine tasavvufun doğuş döneminden itibaren önemli durmuşlardır. Hayır ve faziletin kaynağı olan edebe uygun davranış tasavvuf hayatta çok geniş bir uygulama alanı bulmuştur diyebiliriz.
Sufilere göre tasavvuf ve tarikat terbiyesinin amacı insanı hakka ve halka karşı sorumlu davranmasını öğretmektir. Sufiler, zarafet ve nezaketin kaynağı olan bu anlayışı çok sık kullandıkları edep yahu sözüyle ifade etmişlerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu daha çok meşhur bir ifadedir ve her duvarda biz bu ifadeyi her yerde özellikle büyük şehirlerdeki mekanlarda çok fazla gördüğümüz bir ifadedir. Edep yahu, edep yahu derler arkadaşlar. Yine edeple alakalı konuşmaya devam edecek olursak arkadaşlar, merhum Yunus Emre'nin çok güzel bir şiiri var arkadaşlar. Onu da size paylaşmadan geçmek istemedim. Diyor ki merhum Yunus, dolaştım ilim meclislerini, eyledim kıldım ilmi talep, dediler ilim geride, illa edep, illa edep. Bizler de inşallah her zaman hayatta, her aşamada edebimize riayet eden, edebimizi koruyan insanlardan oluruz diye duamızı edelim arkadaşlar ve dersimize devam edelim. Tasavvuf, insanın kalbindeki kötü vasıflardan kurtulma çarelerini, kalpteki iyi vasıfları ve onları kazanma yolunu göstermeyi hedefler. Böylece manevi mertebede kat ederek en yüksek mertebe olan insanı kamile, yani olgun insana o mertebeye ulaşmayı amaçlar. İnsanı kamil, Kur'an ve hadislerde ifadesini bulan ahlaki olgunluğa ulaşmış Müslümandır diye tanımlayabiliriz. Böylece arkadaşlar tasavvufi düşüncenin ahlaki boyutu konusunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve böylece aynı zamanda ünitemizin birinci bölümü olan kısmı da burada sona erdiriyoruz. Gelecek derste arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.